Peki hayata yeniden gelme şansınız olsaydı kim olarak gelmek isterdiniz? Neden?
Ee, net bir isim veriyorum. Atakan Özyurt.
Fatih Yasin. Cristiano Ronaldo.
Neden öyle?
Çünkü kendisini çok seviyorum ve e, bence harika bir hayat olmuştur. Gençliğinde yaşadığı zorluklar ve sonrasında gelen o ödül, çok güzel bir hayatı var. Futbolcu da olmak istemiştim hep. O yüzden Cristiano Ronaldo.
Dünyaya yeniden gelme şansın olsaydı kim olarak gelmek isterdin?
Yani dünyaya yeniden gelme şansım olsaydı gelmezdim.
Neden?
Ee, neden geleyim?
Yani tekrar hayatta olmak istemiyor musun?
Gelmek istemezdim. Ben şu anda geldiğime bile pişmanım yani. Hatta geri gönderme şansları olsaydı <laughs> giderdim.
Hiç mi? Hiç mi böyle bir olur yanı yok?
Hayır, yok maalesef.
Barış Manço olarak gelmek isterdim. İsmi gibi barış verdiği için, huzur verdiği için. Barış Manço tüm herkesin sevdiği bir sanatçı. O yüzden o yüzden onun için gel, öyle gelmek isterdim.
Kendim olarak gelmek isterdim.
Kendinizden memnun musunuz?
Acayip şekilde. Üst düzey yani.
Kendinizi seviyorsunuz yani.
İnanılmaz.
Dünyaya yeniden gelme şansınız olsaydı kim olarak gelmek isterdiniz?
Haşmet Aksayan olarak gelmek istedim.
Neden?
Ben çünkü e, memlekete sevilen bir insanım. E, saygın bir insanım. Herkese e, yaptığım iyilikler var. E, bunları göz ardı etmemem lazım. Onun için dünyaya bir daha gelirsem kendim olarak gelmek isterim.
Ben atam diyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk olarak gelmek isterim tekrardan dünyaya.
Peki neden?
Sen hiç görebildin mi hayatında onun gibi birisini? O devletin başına gelmiş. Ha? En büyüğümüz, en yücemiz oydu. Biz de ona özenmek isterdik diyelim. Onun için onun gibi olmaya çabalamak isterdik diyelim.
Dünyaya yeniden gelme şansın olsaydı kim olarak gelmek isterdin?
Müslüm Gürses için ben Müslüm Gürses'in yerine gelirdim. Çok seviyorum, şarkılarına hayranım.
Sadece Müslüm Gürses'in şarkılarını mı seviyorsun?
Bir de Kurtuluş Kuş'la Burak Bulut'un şarkılarını.
Seviyor musun onları?
Çok.
Kediler olarak gelmek isterdim.
Neden kedi?
Kediler çünkü temiz hayvanlar ve hoş buluyorum.
Dünyaya yeniden gelme şansınız olsaydı kim olarak gelmek isterdiniz?
Herhalde bilmiyorum, gelmek istediğim biri yok ama aynı kişi olarak gelip daha farklı tercihlerde bulunmak isterdim.
Şu anki yaptığınız tercihlerden memnun değil misiniz?
Yani memnunum da aslında mesela şöyle tekrar gelecek olsaydım yaşayacağım şeyleri bilirdim. Hani pandemi bilmem ne falan, ona göre hayatımı da düzenli kurmaya çalışırdım. Ona göre davranırdım.
Peki dünyaya yeniden gelme şansınız olsaydı kim olarak gelmek isterdiniz?
Bilim adamı olarak. İnsanlara bir katkım olsun.
<laughs> Sadece bilim adamlarının mı insanlara katkısı var?
Evet.
Frank Lloyd Wright. Çünkü o da benim gibi hem mimar hem de şehir plancısı.
Peki neden kendinizi yeniden yaratmak yerine onun gibi gelmek istiyorsunuz?
Yani tatmin ediyor başarıları. Örnek aldığım da bir isim.
Dünyaya yeniden gelme şansınız olsaydı kim, kim olarak gelmek isterdiniz?
Kim olarak? Tabii insan olarak gelmek bir daha.
Kim olarak gelmek isterdiniz?
Kim olarak? Vallahi ben de bilmiyorum. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak? İnsan olarak gelmek istiyorum. Bir daha ben olmak istiyorum.
Dünyaya yeniden gelme şansın olsaydı kim olarak gelmek isterdin?
Elon Musk.
Neden öyle düşünüyorsun?
Zengin adam, hayatı yaşıyor yani. Çok fazla ya zaten şirketi var, arabaları falan var. Mis gibi dünya işte ona. Güzel yani. Ben olsam Elon Musk olarak gelmek isterdim.
Peki onun gibi gelemedin ama onun gibi olmayı denemedin mi?
Yani şu bu yaşımda denesem de olamam ki yani, illa ilerlemem lazım yani. Benim şu an yani yapmam gereken tek sorumluluğum ders çalışmak.
Dünyaya yön veren, değiştiren bir biri olarak gelmek isterdim. Neden mi? Dünyanın bayağı bir değişikliğe ihtiyacı var. Yani özellikle bir cehaletten kurtulmamız gerekiyor.
Peki dünyaya yeniden gelme şansınız olsaydı kim olarak gelmek isterdiniz?
Aynı olarak işi gelmek isterdim.
Şu anki hayatınızdan memnun musunuz?
Ee, daha iyi olabilirdi ama memnunum. Kylie Jenner.
Neden öyle?
Yani güzel, bir de zengin, o yüzden.
Peki bunu değiştirme imkanın yok mu?
Yok yani e, onun...
Onun gibi olamaz mısın?
Esneklikle <laughs> olabilirim.
Kim olarak gelmek isterdim? Herhalde dünyanın en zengin adamı olarak gelmek isterdim.
Neden öyle?
Zenginlik var, hayat var.
Peki onu şu an değiştiremez misin? Sen de zengin olamaz mısın?
Şu an olabilir miyim? Bence babadan geçme oluyor ya öyle şeyler.
Bir futbolcu olarak gelmek isterdim. Yani yani Ronaldo diyeyim ben isim olarak versem.
Kendim olarak gelmek isterdim tekrar.
Peki kendinizden memnun musunuz?
Çok memnunum. Hayatta yani bir daha geleyim hayata, bir daha gelsem tekrar ben olarak gelmek isterim yani.
Değiştirmek istediğiniz hiçbir şey yok mu?
Var. Dünyanın düzenini değiştirmek istiyorum.
Peki bunu tek başınıza değiştirebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Zaten tek başıma yapacağım bunu.
Şey olarak gelmek isterdim. Uzaylı olarak gelmek isterdim.
Ama uzaylı olsaydın dünyaya gelmezdin.
Ya şey olarak, zengin olarak gelmek isterdim.
Peki şu anda çalışsan, çabalasan zengin olamaz mısın?
Çabalıyoruz, olmuyor. Çalışıyoruz.
Sence neden olmuyor?
Olmuyor. Yani olmuyor.